Oğlum hani sorarlar ya şey diye. Bu dünyada başka ne yapmak istemezsin illet ettirirsin diye. Hani herkes der ya işte şunu yapmam bunu yapmam. Ben de diyorum ki Albion'da tekrar çark kasmam. Hani daha buradayız, o kadar craft, hani craft puanım bile yok. Adamlar gidiyor 1 milyon craft yapıyor, bu puanları kasıyor. Hani ben bu şeyimde diyorum bir daha Albion açıp da yani bu çardan devam edelim. Yeni çar açıp da o craft puanlarını toplama. Neyse, hepinize selamlar. Önceki bölümlerin linki de açıklama kısmında. Abi bunu da açtım mı bırakamıyorsun. Öyle bir şey var. Hani çünkü sürekli şey yapacaksın. Şuraya gene şuraya alayım. Millete Türk mürk varsa görün diye. O kadar craft puan topluyorsun. Daha biz bir şey toplamadık. Onu da söyleyeyim, tamam mı? Millet neler neler topluyor. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de gizemli topraklara. Buradan buraya geçiş yok. Buradan geçeceğiz. O iğrenç şehre, şu iğrenç şehre bir kez daha gideceğiz. Ben burada durdurayım. O şehre gittiğimde açayım. Millet şehre geldim. Burada 287 kişi varmış. Sürekli bir klan savaşı falan oluyor. Bir şeyler oluyor burada. İlginç. Biz şuradan gidelim. Burada çok işimiz yok. Günlük bonusa 200 puan kalmış. Onu da bir alırım bugün. Şimdi burada bir işaret var. Şu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada bir yer var. Güvenli yermiş. Player'lar saldıramıyormuş. 2 ile 4 arası materyal çıkıyor şimdi. Onları bir inceleyelim. Aha şu mu ki? Şu olabilir mi? Aynen. Pinelox. Evet, iki tane. Millet bunu demek ki çatır çutur alıyor. Bu T3 Stone Hammer, tamam. Ha dur. Dur bir saniye. Aa dur. Fisherman. Bir dakika. Ore Miner. Abi bir puan falan daha lazım şuna ya. <laughs> Şansa bak. Neyse burada T2 vardı değil mi gerçi? T3 de olur. T3 olsa. Yo bir dakika. Bakayım. O ne la? Bunlar ne? Dur bakalım. Bunun geliştirmesini yapmıştık değil mi gerçi? Bunlar T2. Tamam.
Şunlar yok, bunlar olmuyor. Şu ne? Şu da mı aynısı? Bu T3'ü Tinore. Zaten bizde bu açık. Ne kapalı? Şu. Derisini yüzme. Bir de taş. Yani düşük seviye limestone lazım bana. Düşük seviye limestone ve derisini yüzülecek bir şeyler. Ha, bunu topla var, o da mı yok? Şu. İyi de bir dakika. Limestone hiçbir toplayamayacağım ki ben. Dur. Şu yerde şey var mıydı ki? Şehirde. Acaba. Banka varsa oradan alayım. Sattım lan onları galiba. Satmış mıydım ki? Oğlum bu ne ya? Bu adamın gezdiği şeye bak, bir de bize bak ya. Premium'dan artı 2 bir şey geldi. Şimdi ben bir bakayım bankaya, eğer ki yoksa üretip gelirim. Millet, kısa bir bilgi paylaşacağım sizle. Focus dediğimiz olay şuymuş. Şuna tıklıyorsun ya mesela bak. Limestone block yapacaksın. Focus dediğin zaman sen toplamda 9571 tane mi veriyorsun? 10 kere arda arda yapıyor. 10 kere arda arda yaptığından dolayı mesela bu bir taş diyor %37 kaynak geri dönüyor. 100 tane verdin ya, 37'si geri dönüyor. Toplu yapıyorsun. Belli, yani şöyle borcun var senin, tamam mı? 100 TL gibi düşün, tamam mı? Onlar aylık ödüyorsun, tamam mı? Her gittiğinde. Hani bunu her geldiğinde ben şey yapıyorum ya. 10 kere tek seferlik yaparsan 130 yerine 100'e direkt kapatıyorlar. Öyle düşün. Toplu ödeme, yani toplu veriyorsun. Adam da sana oradan birkaç tane şey yapıyor. Şimdi geldim şuradan ayarladım, bir kestim 2-3 tane. Şunlardan istiyormuş bak. Bir tane Stone Hammer. Bir tane de şu Sickle'dan. Bunları yaptım. Tekrardan oraya gideceğiz. Orada T2'lerden şunları şey yapacağız. Nerede o? T2 2-3 tane şundan kıracağız. Sonra lan learn diyeceğiz. Şundan da aynı şekil. O şekilde yaparız. Oradan başlatırım. Millet tekrardan geldim. Şunu hatta yoldayken şey yaptım. Nerede o? Şunu tamamladım. Learn diyorum. 117 112 kitap kaldı. Bu fame puanı falan var. Şu mu oluyor ki fame? Aynen. Fame kredi. Auto respect. Fame'le direkt bunları açabiliyorsun herhalde ya. Neyse biz gidelim yolumuza bakalım. Şimdi burada neyden deri toplayacağım merak ediyorum. Toplayabileceğim mi daha doğrusu. T2 var mı? Çünkü fazla deri toplamadık hatırlıyorsanız. Bir yılanları topladık. Onun haricinde ben hani başka yerde deri toplamadım. O yüzden puan birazcık geri kaldı tabii ki doğal olarak. Şimdi bu neci? Şu abimizi bir sınava tabi tutalım. Gel bakalım. Şu klasik Swordman biliyorsunuz T4 maplarında olan.
Biraz zor gibime geldi. Oku çek. Şu oku taksan evladım. Oku tak, oku. Takamıyorum. Canım çok gitti. Şimdi böyle bir durumda ne yapılabilir? Düşünelim. Ölünür bence yani burada. Öldük. Klasik. Kardeşim yardım. Yardım var mı kardeşim? Oha, param mı düştü lan? Lan param mı gitti benim ölümce? Ne kadar gitti acaba? Oku tak. Heh. Gel. Gel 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 gel. Dayıcım sen. Sen. Skill'ler gelsin. Şu dayıya. Abi çark koşsa çok mutlu olacağım. Günlük bonus değil. Eyvallah canım. Yardımın için. Bunlardan bir şey toplanıyor mu diye kesmek istedim. Toplanmıyormuş. Üstüne bayağı zorladı bizi. Bu arada günlük ödül dur. Dur, günlük ödülü nasıl alıyoruz? Claim. Heh. Heh, uz. 2000 puan verdi. Herhangi birine. Okey. 10 saat sonra tekrar alınabilirmiş. Bura zorlayıcı fakat şu da var. Burayı geçemezsek T4 toplama şansımız yok. Tam öyle bir seçeneğimiz olmayacak. O yüzden buraları bunlar yalnız T1 sincaplar. Belki benim gidip T3 yerlerden bıçağımı kullanıp geliştirip gelmem gerekebilecek. Bu arada premium özelliklerine değinelim. Learning Point geliyor günlük. 10.000 focus hakkı geliyor. %50 fame kazanabiliyorum. Adada ability satın alabiliyorum. %50 daha fazla gümüş geliyor. %50 10 tane odun topluyor mu? 5 bonus veriyor. %100 tarla ve bu tarz şeylerden bonus geliyor. %50 daha az markete vergi ödüyorum.
Evet. Bir aylık 7947 gümüş. Bence oyun içi parayla satın alabilme yapmaları çok güzel olmuş. Bunu çok beğendim. Diğer oyunlara nitelik ders niteliğinde yani. Kapak olsun direkt. Baksana abi. İki tane topluyorum. Bir tane bonus veriyor. Onun yanında şu gelen puana bak. Bak şuna. 28 9'da bonus geliyor. Ya 9 içinde belki bonustur, bilemem. Ama güzel, beğendim. Albion Online adamdır. Şura T4 kim geldi? T3'müş. Peki bir şey diyeceğim. Bu haritada derisini yolabileceğimiz birileri var mı? Biz niye eşekle gezmiyoruz harbi? Herkes eşekle geziyor. Gerçi burada derilik bir şey yokmuş ki abi. Bak yok zaten şurada. Dur, ne yapıyorsun abi? Gidip neyi topluyorsun yine? Dur la köşede ha. Buradan odun toplarız, tamam bak amacım şu odun, limestone, taş toplayıp belki bir ihtimalde olsa T4 craft yap. Ya da ben ne yapayım biliyor musun? Dur. Millet burada T4 biraz toplayalım. Ben gideyim focus yapayım. Atıyorum mesela neye focus yapacağız? İşte 1000 2000 tane Birch Logs toplayayım, tamam mı? Gideyim bir şeyin fokusunu yapayım. Bak bir sonraki videoda onu yaparım. Bura ne? Sandstone. Tam T3 bura. Kır bakalım. Şunlar T4. Dur ne yapıyorsun abi, kır. Gerçi limestone var zaten bende çok ya. Kullanmıyoruz ki limestone'u. Haritayı keşfe geldim. Dolanalım birazcık. Swordsman var. Şurada T4 ağacı kırmışlar. Şurası nereye gidiyor? Şurayı merak ediyorum ben. Şuraya gitmek istiyorum. Orada ne var? Şöyle bir dolanalım. Balık tutabiliyoruz herhalde buralardan. Balık işi oltası da yapacağım. Dur Swordsman abi dur. Bu ne? Burayı toplamış bu. Yol burada bitiyor mu? Bakayım. Yol buradan gidiyor. Golemler, Swordsman'ler. Aynen T4 şey Limestone. Birch Logs iki tane. Bak T2 Birch Logs'lar, T3 Crashnut. İsimleri ezberlemişim mi lan?
Burada dungeon bir tane. Oraya daha girmeyeceğim. Çünkü dışarıdakileri kesemiyorum. İçeridekileri hiç kesemem. %1 açılmış daha. 30.000 topla diyor abi. 30.000 ya. 30.000 ağaç keseceğiz ya neredeyse. Zor gibi. Günde aslında şöyle belli bir limit koyacaksın. Gireceksin, keseceksin. Kendine şey yapacaksın. T3'te topluyorum. T2'de toplayacağım aynı zamanda. Yani ne çıkar? Bak şurada portal açıldı. Bak gitti lan portal. Oğlum gelme ya, gelme. Gidiyorum ben. Keşfetmek güzel oluyor la, yeni haritalar böyle. Çok harita var. Bölge var. İleride oyuncuların birbirini katlettiği bölgeler var. Aha geldik o yere. Dur. Burası neymiş? Şu an oradayım değil mi? Aynen. Burası bir Mattok şampiyon diyor. Burası bir klanın olabilir mi? Aynen, klan işareti falan var. Burası bölge. Mattok şampiyonu falan var çünkü bak. Değişik bir yer. Şöyle şurayı birazcık gezinelim. Bir yandan da craft toplayalım tabi. Hem araştırıp hem şey yapalım. Şimdi üstüme T3, T2 daha ağırlıklı şey yapacağım. T4'ten ziyade. Sebebi de şu, şu anlık T4 üretemem zaten. T3'ten çok üretmem lazım ki T4'ler açılsın. Bak 3 tane kırıyorsun, bir tane bonus geliyor. 3 tane kırıyorsun, bir bonus geliyor. Yani 9, 12 tane. Bir ağaç kırmış gibi bonus veriyor sana. Premium güzel. Premium beğendim. Hele ki bak bir aylık 8 milyon silver oluyor. 8 milyon. Hani 8 milyon silver'la alabiliyorsun. Mis gibi. Oyun içi kas parayı al. Pay to win değil yani. Hani Steam yorumlarında pay to win diyen çok, onu da söyleyeyim. Muhtemelen bu olayı bilmiyorlar. Ki zaten sen bir kere premium aldın mı bir ayda değil 3 günde onun parasını çıkarırsın silver olarak. Gelme bana, gelme. Hı. Şu bir işi de alayım. Bir işten aynen bir iş de aynı bonus veriyor. Güzel. Abi böyle aslında gezineceksin haritayı tam bir yandan bakacaksın. Bir yandan böyle craft toplayacaksın. Bir yandan takılacaksın. Bir yandan adam adam keseceksin. Zevkli olur yani. O bura neymiş lan böyle?
Aa, bir yere giriyorum. Dur dur dur. Oğlum bura çok kalabalık. Burada bir yer var. Ne oluyor lan? Rusça konuşuyorlar. Şu abimiz Jix'miş, kırmızı olan. Evet, orada adamlar var. Buradan bir yere giriyorsun. Nedense bura bizi aşar gibi hissedip ben çıkmak gereği duyuyorum. Ne oluyor lan? VS atıyorlar. Dur izleyelim. Üf. Bir elinde meşale, bir elinde sopa. Bu büyük kılıç, çift kılıç. Invite me you party diyor diğeri de. Bir Rusça konuşuyor. Level'ları, ya level diyorum ya. Bayağı iyiler. 2500 canı var. Gerçi bizim de 1500, bunun da 2000 canı var. Ama çok skill atıyorlar ha, onu söyleyeyim. 1500'e düştü canı. Debuff yedi. 15-15 vuruyor la adam. Düşünsene. Şu alacak gibi diğeri. Şu. Zırhlı olan. Şu. Aynı aldı. Neredeyse. Aldı. Yo. Aldı. Demek çift kılıç da olsa adam 2500 canı var. Ha bu ne? Alamıyorum. Biz yolumuza devam edelim. Gün gelecek var ya, biz de öyle vs atarız. Tabii şu craft'tan şey yapabilirsek. Aslında bak T3'te var ya, o kadar seri topluyoruz. T3 şu sayesinde. T4 mü T3'müş. Bir sonraki şeyin craft'ını yapıp bir öncekini toplayacaksın aslında. Seri seri var ya böyle. Gidip gelirsin. Oğlum yok mu hani hiç? Aa, burada bir yer var. Binekli giremezsin diyor. Zaten girmeyeceğim de. Bu ne? T3 craft'mış. Buraya gittik. Buralara gittik. Bunun çevresinde ne var? Bak. Şurası var. Burada. Zaten buradayız lan. Yok, burada mıyım? Ben buradayım. Burada da aynısı çıkıyor. Şura. Burada da aynısı çıkıyor. Bura. T5 burası pardon. Şurada bir şey var. Şu. Ne olduğunu bilmiyorum. Demon Prince. Şeytan Prens.
Bu T6. Şurada T4'ler var. Bak bir iki tane. Bak buradan da o düşüyor. Dur. Dur bir dakika. Heh, bak buradan düşüyor. Buraya gidebiliriz bir sonraki bölüm. Craftları toplama veya fokus deneriz. Bakalım biraz daha gezinelim bir şöyle. Şuraya gidince gizli mağaraya atıyor ama hepsini kesmiş oluyorlar. Millet hiç bırakmıyor öyle şeyler. Aha. Oğlum maden lan bura. Üf. Topla topla T2 lazım. Giderim T2 craft'ını yaparım. Fokus atarım. Toplayacağım bankaya atacağım. Toplayacağım bankaya atacağım. Toplayacağım bankaya atacaksın. Ya da ne yapacağım biliyor musun? Gideceksin. Şey yapacaksın. Satacaksın markette. Dayı bana vurma da. Şunları toplayıp gideceğim. Şu T4'ü de toplayabilirim. Üstüm daha %67. Bayağı hızlı topluyor ha fark ettiyseniz. T4 farkı. Aha T3. Evet sövmeye başladılar. 998'i görüyorsunuz şurada. Harika ya. Ya sohbete böyle bir giriş yok abi ya. Yani bizim Türklere özgü bir şey diye düşünüyorum. Hı, nice. Bu dayı ne yapıyor? Öldü mü? Bu öldü. Bunları keserken demin ki VS atanlardan. Şu neymiş? T4. Öf. Toplarız. Bankaya atarım. Satarım. Karen 66 Yozgatlı mısın bro? Solda yazıyor. Twitch TV Vitus adam yayın linki de paylaşıyor. Rip diyor. New King. Söven de var. Seven de var. Değişik bir şey olmuş gerçekten bu chat. Artı 50 şu bonusları alabiliriz. Premium. Aylık premiumlu. Ha gerçi premium 3 güne bitecek lan, 2 güne. Değil mi? Aynen. Abi aslında baktığın zaman iyi topladık ya bugün de. Yani kaç dakika oluyor? Şurada bir 10 dakikadır falan bu şeyleri topladık ki 5 dakikadır goy goy yapıyoruz. Ortalıkta geziniyoruz. Bir şey değil mi? T4'ün parası iyidir ha. Gidip bakalım bir. Şunları falan keselim. Hatta ben durdurayım, 2-3 craft şey toplayayım materyali. Sonra markete gidelim. Markette kaça satıyorlarmış bakalım. Millet sanırsam fokus olayında yaptım. Şu attan bir in.
Şeyciye gitmem gerekiyor yalnız. Şu an yürüyemiyorum ama. Hadi bakalım. Heh. Madene gideceğim. 185 tane şundan var ya mesela bak. Bak şimdi. Bu ne? Çok pro T, A, T2 lan. Dur. Birkaç tane daha toplayalım. Şuradan. Hı. Bak şimdi. 212 tane yapıyorum ya. Eğer focus işaretliyorum, tamam mı? 2190 diyor. Bir dakika. Nasıl lan? Ha, 10.000 limitim var. 2190'ı kullanıyorum ben. Değil mi? Şimdi 212 var bende. Bak şimdi 212 tane çıkacak. Kaç tanesi geri dönecek? Biraz bekletiyor. Premium aktif olursa offline'ken de yapabilirsin diyor. Evet bak. Focus'u öğrenmişim. Puan falan gelmiş. Şu an 212 tane vardı ya, 79 duruyor bak. Bak 79 duruyor. Bir daha focus diyorum. Günde 10.000 limitim var. Günde. Premiumken 10.000 de premiumsuzken kaç bilmiyorum. Şu görevi tamamladım bu arada. Ona döneyim, ödülümü bir alayım. Bak focus yaptım, gene geldi. 29 tane de kaldı bende. Şunları bir koy. Bir hepsini bir koy. Dur şimdi hepsini fokuslayacağım ben. Bekle. Şu görevi verelim, ne istiyormuş? Ha, bu çok güzel bir şey. 130 tane eşyan var. 100'ünü alıyor. Ve sana şeyi geri veriyor. 30'unu geri veriyor. 130 tane yapıyor yani gene.
On the hunt?
Şimdi buradan benim bir şey yapmama gerek kalmadı.
Beware the wild.
Aynen. Şimdi peki şunu soracağım. Bizim bu haritada işimiz kalıyor mu? Onu merak ettim sadece. Niye burayı gösteriyor? Aha, vs atıyorlar.
Only the highest quality.
Bu arada H'ye basınca şöyle şeyler geliyor. Bunları tabi kendi bölgenizde yapabileceksiniz. Farming, military, house, mouse. Şimdi gelelim. Bu ne? Focus point'ini sıfırlıyor. Tamam, dursun. Şimdi ben T4 yapmak istiyorum. Atıyorum. Mesela Nature Staff değil. Heh, Bow. Bow'dan işte Leader neler var? Nature Staff, Dagger. Peki ne istiyor benden?
Dagger veya başka bir tanesini yap diyor. Biz o zaman ne yapacağız biliyor musun? Dur bak şimdi Crash Nut'ları alalım. Örnek vereceğim size. Crash Nut'ları al. Hatta hepsini al. Hı. Bak şimdi Focus gene yapacağız. Çok güzel olacak bu sefer. 10 tane ama 320 tane çıkarabileceğiz mi? O var. Bakalım. Focus işaretledim. %37'si de geri dönecek, gelecek. Çok iyi. Bir sürü yap abi. Bir sürü. 100 tane mi var? 500 tane craftla. Bak 67 tanesi kaldı. Bir daha focus yapıyorum. 25 kaldı. Bir daha focus. Bu çok güzel bir şey. Tamam. Geldik Crash Nut'a. Focus işaretliyorum. 62 tane çıkacak diyor. Bak kalacak bir sürü. 23 daha çıktı. 9 tane daha çıktı. 3 tane daha. Çok süper abi bence. Bu çok güzel olmuş. Güzel düşünülmüş. Şimdi gelelim. Dur attan inme. Aa, 477 puan da buraya kasmışım. Nice. Gidelim bovcumuza. Şu alanı niye gösteriyor bana onu anlamadım ama neyse. Pazarcıya da bakacağız aklımda. Bu bölüm çok uzun olacak.
Deadly weapons, agile armor.
Şimdi şu 32 odun istiyor. Focus dediğim zaman bak. 3 tane yapıyorum ya, %29'u geri dönüyor bana. 2300 puan şey yapacak ama. Kullanacak.
Let's get to work.
Tamam.
Come back if you make it.
Şimdi puanımıza bakalım. %15 aynen. Ha bak. Ok craftlayıp bunun puanını kasabiliriz. 14.000 2250'de şu an. Şunları falan öyle. Mesela spear craftlayacaksın. Dagger craftlayacaksın falan. Onların puanını kasıyorsun. Ama bu focus yöntemiyle günlük çok fazla kasılabilir abi. Ben şimdi gidip şunları bir satayım. Şunları da bir koyalım. Şu focus puanını sıfırlıyor bak şu. Şu. Şimdi ben bunları satarken benden vergi almayacak.
Buying or selling?
Yani az alacak. 527 buradan. 520 1000'i cebe attık şimdi. T4 Tier 4 materyal bakacağız ne kadar.
I have lots to trade.
Kaynak. Dur kaynak kaynak. Heh. Traverten diyor. Tanesi 36 gümüş bak. Tanesi 36 gümüş. Şeye bakalım dur. Resources. Odun. En çok onu kullanıyoruz. Tanesi 99 abi. Benim şu an bundan bir de ucuza koymuş.
Benim şu an 1200 kastım, 1200 gümüş bundan. 12 tane var ha sadece. Düşün. Başka bak.
Highest prices.
Kaya. Stone block pardon. Travertine. Tanesi 103. Ha işliyorsun. İşlenmişi daha mı pahalı bakayım? Planks. Aynen işlenmişi 200. 2 katı fiyat. Düşünsene abi. Çok iyi lan. İşleyeceksin, satacaksın abi bunları aslında. Craft'tan da parayı bulabilirsin. Oraya nasıl? 84, 98.
Got everything?
Bizde kaç tane var? Abi bende 21 tane var. 2100 silver. Hani böyle böyle yapa yapa şu premium parasını çıkarırsın. Ben de öyle çıkaracağım. Bu bölüm burada bitiriyoruz. Sonraki bölüm anlatıyorum. Şuraya gitmeyi düşünüyorum. Tamam mı? Şuradan önce şu T2 puanı alacağım. Sonra bunu T4 tane şey atacağım şuradakini. Nerede o? Şunu atacağım, tamam mı? En azından craft toplayabilirim. Bir de şöyle bir şey var bak. Ben iki tane daha bow üretsem, şuraya geçsem şunu da zaten öğrenirim. T3 bow yaparım. T4 pardon. T4 bow içinde T4 materyal toplarız. Böyle böyle gelişeceğiz abi. Ben hani video dışı da gidip craft toplayacağım, bir şeyler yapacağım. Öyle öyle size anlattığım yer olur. Şey yaptığım, beraber topladığımız yer olur. Muhabbet ettiğimiz yer olur. Öyle öyle ilerleriz. Bir yaklaşık bayağı bir video sonra iyi itemler yapacağız. VS'lere gideceğiz, PK'lara gideceğiz, PP'lere gideceğiz. Kendi yerimizi alabilirsek alacağız, klan kuracağız. O şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup videoyu beğenip beni desteklerseniz de çok mutlu olurum. Sonraki bölüme görüşmek üzere.